Herkese merhaba. Bugün kokedama yapacağım. Ee, arkadaşlar malzemelerimiz yosun, toprağımız, bitkimiz, e, misina ipi ve jüt ipi. Öncelikle yosunlarımızı yayıyoruz. Benim yosunlarım çok parça parça. E, bunları birleştirmeye çalıştım. Kar da yağmıştı. O yüzden ıslaklar. Ama ancak bunları toparlayabildim. E, bugün biraz zorlayacak e, ama yapacağım. E, evet, öncelikle e, ıslattığım toprağımı alıyorum. Bitkiyi ortasına yerleştirip etrafına bir top şeklini alacak şekilde toprağa sıkıştırarak şekil veriyorum. E, köklerin etrafını tamamen kaplamalıyım. Toprağı ıslatmamızdaki sebep e, daha kolay şekil verebilmek. Ancak aşırı ıslak olmamasına dikkat edin. Çok ıslak gelirse e, elinizle sıkarak fazla suyunu alın. Pek çok bitkiye kokedama uygulanabilir. E, daha önce pek çok denemem oldu e, ve hepsi de gayet başarılıydı. Hatta önce yaptıklarımdan e, birkaç resim örnek olarak göstereyim hemen size. Mesela bunlar. Kokedama'nın özelliklerinden biri bitkinin e, saksıya ihtiyaç duymadan yaşayabilmesi e, olduğu için e, dikkat edilmesi gereken konu çiçeğinizin büyüklüğüne göre yosun topunu ayarlamak gerekiyor. O gördüğünüz örneklerde her çiçeğin e, büyüklüğüne ve durumuna göre yosun topunu ayarlayarak yaptım. Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi toprak kısmını tamamladım. E, gayet hoş bir görüntü oldu. Yüz yuvarlak. E, şimdi yosunla kaplamaya geçeceğim. Koke yosun dama top demek arkadaşlar. E, kokedama bir Japon e, bonsai stili. E, kısaca kokedama bitkinin köklerinin e, toprak ile birlikte yosun topunun içine konularak iple çevresinin sarılması ile yapılır. E, ve e, kokedama doğanın kusurlarının kabul edilmesi e, ve doğal güzelliğin e, geçiciliği felsefesinin bir yansıması olarak görülüyor.
E, kokedama'nın e, dekoratif olarak pek çok alanda e, kullanıldığını bilenleriniz vardır. Hem iç hem dış mekanda asılarak ya da masa üstünde e, ya da düz bir zemin üzerine yerleştirilerek güzel dekorlar elde edilebiliyor. E, misinayla e, sabitledim şu anda yosunlarımı. Jüt ipi sararken e, daha rahat olacak. Misina kullanmadan da yapabilirdim bu işi. Yalnız yosunlarım çok parçalıydı. O yüzden işimi kolaylaştırsın diye misina kullandım. Evet, gördüğünüz gibi bu haliyle de aslında çok hoş duruyor. Çok doğal. Ben bu halini de çok seviyorum. İsteyenler bu şekilde de değerlendirebilir. Şimdi jüt ipimle sarmaya başlayacağım. Şimdi sarmaya alt kısımdan başlıyoruz. Bir parmağımın yardımıyla ipi sıkıştırıyorum ve etrafında çevreliyorum. Çapraz bir halde geliyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş etrafında e, çevreleyerek doluyorum. Aralıklı şekilde sarıyorum. Sonra o bıraktığım aralıklardan tekrar geçiyorum. Böylece her aralığın içinden ip geçince güzel bir sarma şekli ortaya çıkıyor. İpi sıkı sarıyorum çünkü bitki zamanla toprağı kullandıkça içindeki malzeme azalıyor ve ipler gevşemeye başlıyor ya da sulama sırasında su gevşemesi yaşanabiliyor. O yüzden oldukça sıkı sarmaya çalışın. E, ip yoğunluğunu daha az ya da daha çok e, tutabilirsiniz. Bu size kalmış. E, isterseniz tamamen iple de kaplayabilirsiniz. E, tamamıyla e, nasıl görmek isterseniz öyle e, sarma işini yapabilirsiniz.
Bakın burada yavaşlattım. E, elimin tam olarak görülmesi için. Şu anda iki ip arasındaki boşluklardan geçiriyorum ipi. E, renkli iplerden de kullanabilirsiniz. Gayet de şık oluyor. Ancak onun şöyle bir zararı oluyor. E, sulama yaparken e, suya tamamen batırdığımız için içindeki toprak e, renkli ipe rengini verebiliyor. Yani koyulaşıyor zamanla. E, kirli bir renk, e, kirli bir görünüm ortaya çıkarıyor. E, o yüzden ben jüt ipi hem çok yakıştırıyorum e, hem de gerçekten daha güzel oluyor. Bu arada yosunlarım benim ıslaktı. O yüzden aslında benim ipim de şu anda ıslandı. E, yani istediğim görüntüyü aslında e, veremedim. E, ancak kuruduktan sonra e, jüt ip kendini toparlıyor. O açıdan sıkıntı yok. E, ama e, mesela üst, kırı, üst kısımlar daha kuru. Bakın e, daha güzel duruyor farkındaysanız. Alt kısımlar ıslandı yosunun etkisiyle. O yüzden ıslak bir görünüm var şu anda. Ama sorun değil, kuruyacak. Evet, e, kokedamamız oldu arkadaşlar. Hazır. E, şimdi üzerindeki yosunları temizleyeceğim. E, bu temizleme işini e, ister ip sarmadan, yani ipi sarmadan önce yapın. İster ipi sardıktan sonra yapın. E, isterseniz bırakabilirsiniz doğal haliyle. E, ama ben ip sardıktan sonra e, bazı e, kısımları almayı tercih ediyorum. Daha muntazam geliyor gözüme. E, bu da tamamen kişinin kendi tercihine kalmış.
Kokedamamız hazır. Ee, şimdi yosun topu her yere yakışıyor. İsterseniz süslü, süslü bir kabın üstüne koyun. İsterseniz bir odun parçasının üstüne, e, kaya parçasının üstüne olabilir. E, ya da asabilirsiniz. Tavana asabileceğiniz gibi değişik düzenekler hazırlayıp e, onlara da asabilirsiniz. E, üstüne bu tarz boncuklarla süsleme yapabilirsiniz. E, ne bileyim daha küçük bir objelerle e, yapıştırma yapabilirsiniz. E, ben her şekilde e, süsleyebiliyorum. Yani süslemeden de kullanabilirsiniz. Bu da tamamen tercihinize kalmış. Alt kısmına kullanacağımız tabakta tamamen tercihe kalmış bir durum. Bakın çok sevimli durdu. Renk kattı. Ee, şimdi ben doğadan sarmaşık e, bir bitkiden aldığım dal parçalarını kıvırarak e, alt kısmına e, e, en doğal görüntüyü vermeye çalışacağım. E, bence bu tarz bir materyalle kokedama kendini tamamlıyor. E, hele küçüklü büyüklü yan yana konulduklarında gerçekten insanın içini ısıtan manzaralar ortaya çıkabiliyor. Evinizin bir köşesini, kafenizin, lokantanızın, dükkanınızın, ofisinizin, otelinizin ya da butiğinizin bir e, köşesini mutlaka süsleyin derim. Gerçekten herkesin seveceği bir köşe olacaktır. Dikkat çekecektir. Gördüğünüz gibi e, çubukları sardım. Çok da kolay gerçekten de. Birbirine tutuşturuyorum. Hemen geçiriveriyorum. Videonun sonunda önceden yaptığım e, sunum şekillerini de göstereceğim. E, o tarz e, materyaller de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Çok doğal bir görüntüsü var. Bakın duvara taktım, çiviye sadece taktım, o kadar. Bir kayanın üstünde tutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle materyaller hazırlayıp onların üstüne koyabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.